Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi yine İstanbul Havalimanı'ndayız. Yanımda Ahmet var. Bugün Bişkek'e gidiyoruz. Özel bir durum için Bişkek'e gidiyoruz. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın düğünü var. Ee, Bişkek'te düğünler nasıl oluyor? Oranın örf, yerel adetleri nasıl olacak? Göreceğiz. Güzel bir şeyler, farklı bir şeyler varsa da sizin için çekip değerlendirebiliriz. Şimdi İstanbul Havalimanı'ndayız. Uçağa doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Ahmet en çok samimi olduğum arkadaşlarımdan bir tanesi. Serhat en yakın olduğum samimi ikinci arkadaşlarımdan bir tanesi.
Bana da yakınmışım gibi davranır ama değildir.
Kaymak.
Oğlum içi boş lokma tatlısı lan bu.
Senden de. Ha, ben ısmarlayacağım onlara. Merhaba Türkiye.
Merhaba, nasılsın?
<laughs> Evet, İstanbul Havalimanı gerçekten yabancılar için çok güzel. Oh, güneş de geliyor şöyle. Hala İstanbul yazı devam ediyor. Yani burada D N R'lar olsun, Toys'lar, Boss'lar, her şey var arkadaşlar. Güzel bir keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bir de biliyorsunuz ki burada e, otel var. Kısa süreli de otelden faydalanabiliyorsunuz. İstanbul Havalimanı'na geldiğiniz zaman da burayı değerlendirebilirsiniz. Eğer çok böyle beklemeniz varsa. Bu arada çekim yaptığımızı gören bir tane küçük arkadaşımız geldi. Büyük bir ihtimal abone olmuş o. Bu videoyu izleyecek, Japonya'ya gidiyormuş. Güzel, keyifli bir tatil olsun. Ona da buradan selam söylemiş olalım. Ahmet, hazır mıyız? Uçağa bineceğimiz kapıya geldik arkadaşlar. Uçağın bir yirmi dakika gecikmesi varmış. Saat ortalama dört buçuk beş saat sürecek uçuş. Bu arada Ahmet benim çok samimi arkadaşım. Daha önce videoların hiçbirinde görmediniz. Eren'i görmüştünüz Bali videosunda. Eren'e de selam söyleyelim. Evet, şimdi uçağa geldik. Bilet check-in yaparken bize dediler ki size çok güzellik yapacağız dediler. Ahmet de tutturdu cam kenarı. E, cam kenarı istedi. Bana da diyor ki cam kenarı oturur musun diyor. Yok dedim, sen otur. Cam kenarı. Ah, cam. Ahmet size inerken video çekecek arkadaşlar. İniş ve kalkışı çekecek birazdan.
Bişkek'ten günaydın. Şu an burada ortalama buranın saatine göre altı buçuk. Güzel bir uçuştu, hiç uyumadık. Ekip arkadaşlarımız yine bizlerle çok güzel ilgilendiler. Türk Hava Yolları bu konuda gerçekten çok iyi, çok profesyonel. Pasaporttan falan geçtik, hiçbir problem yok. Sohbet muhabbet durumu oldu arkadaşlar. Kaç gün geldin, niye geldin? Standart ama onu böyle şeyi zorlayacak şekilde sormuyor yani. Sohbet şeklinde soruyor. Evet, havalimanı böyle bir yer. Şimdi çok küçük bir taksi şehir merkezine götürecek kadar bir para bozduracağız. Ortalama yirmi yirmi beş dolar falan. Ondan sonrasında şehir merkezinde bozduracağız. Tam bir Survivor yaşadık Ahmetciğim, değil mi?
<laughs> Şurayı göster hemen.
Arkadaşlar gelirseniz burada böyle taksiciler bekliyor. Bize binin, bana gel, şöyle böyle falan diyorlar. Havalimanının içinde böyle kolunuzdan tutmuyor da ama böyle birebir çok yakın temasta sizi presliyor. Taksi mi, Yandex mi, şu mu bu mu diye. Biz Yandex'ten bir uygulamadan çağırdık. yedi yüz elli som ortalama tuttu, değil mi? O da yani on dolar falan bile yapmıyor. Yani yolda ortalama yarım saat falan sürüyor şehir merkezinde. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Buranın yöresel Navat diye bir yeri varmış. Ahmet gezilecek bütün listeleri attı. Bakalım içeride ne yiyeceğiz, ne tatacağız hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, Ahmet en çok samimi olduğum arkadaşlarımdan bir tanesi. Serhat en yakın olduğum samimi ikinci arkadaşlarımdan bir tanesi.
Bana da yakınmışım gibi davranır ama değildir.
Cem, ahiretliyim. Bu yöresel şapka herhalde arkadaşlar.
Aa geldi bile.
Cemcim neredeyiz abi?
Yerel halkın da tercih ettiği en ünlü, Bişkek'in en ünlü restoranlarından biri Novat'tayız.
Abi bırak şimdi ya. Kadın geldi, bırak.
Evet, şimdi bunu gördük. Ahmet de üç beş tane yerel bir şeyler söyleyecek.
Samsa ile borsok.
Evet, siparişten sonra bakalım nasıl gelecek.
Borsok. Sen başka bir şey.
Oğlum içi boş lokma tatlısı lan bu.
Evet Ahmetciğim, özellikle senin fikrini merak ediyorum kardeşim. Yöresel yöresel diye tutturdum, buyur. Bildiğin dediği gibi Cem'in lokma tatlısı bu.
İçi boş hamur işi. Aha bak şurada bak.
Abi bence bu şey. Hayır, bence bu e, kaymak.
Aynen kaymak olabilir. Bunların kaymağı olabilir.
Kaymak.
Benim telefon neredeydi? Buralar.
İçi boş ama kaymakla beraber sıcak sıcak gerçekten çok güzel.
Ama çay bizdeki gibi böyle çok kaynar gelmiyor.
Evet, şimdi yöresel şorpo çorbası geldi.
Bu et mi tavuk mu içindeki?
İkisi de var galiba ya. Şu tavuk şu et galiba.
Et haşlama suyu, başka hiçbir şey değil. Evet, sabah kahvaltısı diye çıktık ama arkadaşlar eti görünce
Acıktım zaten.
Al şuradan ye ya, bir şey olmaz.
dayanamadık. Evet, ikinci tadımı yapıyoruz arkadaşlar.
Tuz olur abi.
Beğendin mi?
Şikayet edecek hiçbir şey yok. Bence gayet güzel.
Size bir şey söyleyeyim mi? Akşam da olmuyor.
Şimdi de bir mantı geldi. Mantıyı deneyeceğiz. Etli mantıymış. Ahmet özellikle şunu istedi. Patates.
Acılı mı sos? Sesi, sen sos koymadın.
Yok.
Belki ondan mı?
Sos acılı değil.
Bu da güzel. Bir baharat tadı var ama güzel. Kaymak.
Benim telefon neredeydi? Buralar.
Görmüş olduğunuz bu meydan Bişkek'in merkezindeki Alato Meydanı diye geçiyor. Burası bin dokuz yüz seksen dört yılında Lenin Meydanı adında ilk başlarda yapılmış, inşa edilmiş. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kırgızistan'ın Sovyetlerden ayrıldığı zaman ismi Alato Meydanı olarak değiştirilmiş arkadaşlar. Ondan öncesinde söylediğim gibi farklı bir ismi varmış. Gayet güzel, geniş, ferah ve büyük bir alan. Arkadaşlar burası gerçekten çok temiz bir yer. Şu an herhangi bir rahatsız edici bir derecede insanlarla bir problem, polemik yok. Her şey yolunda. Buraya bir de herhangi bir şekilde Amerika'dan vesaire gelen, ithal edilen, ihraç edilen herhangi bir şey yok. Her şeyi kendileri Rusya'dan, Çin'den vesaire alıyorlar. Herhangi bir şekilde vize istemiyor buraya Türkiye'den. Meydanları geziyoruz ufak ufak. Akşam düğün var. Bakalım akşam Bişkek yöresel düğünde bizi neler bekliyor.
Allah razı olsun.
Senden de. Ha, ben ısmarlayacağım onlara. Ayran, ya haçı ayran пожалуйста.
Ben ayran içmeyeceğim, ayran içmeyeceğim.
Sen ne içiyorsun?
Çaydan birazcık.
Tamam. Merhaba Türkiye.
Merhaba, nasılsın?
<laughs> Abi ayran çok iyi, ekşi, güzel. Приятного аппетита. Пожалуйста. Что, сколько? Все. Спасибо большое. Пока. Evet, hadi gidelim. Senden de. Bay bay. Ya hepsini içtiğimizi bir de onlara ısmarladık. iki üç dakika böyle gelene gidene bedava ısmarladık. Toplamda iki yüz som verdik. Olana kadar yüz lira yüz elli lira bir şeydir. Burası çok güzel bir elektronik mağazası. Şimdi içeri geçebiliriz. Biraz çekim yapabiliriz. Farklı bir şeyler var mı? En son buraya altı sene önce gelmiştim. Burası böyle bir elektronikçi arkadaşlar. Yani böyle yukarı çıkıyorsun. Üst tarafta da yanlış hatırlamıyorsam kıyafet falan da olabilir sanki ya. Evet, ekip geldi. Düğündeyiz şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Düğün başlıyor.
Айымдар жана мырзалар, ladies and gentlemen, дамы и господа.
Ve de
Start spreading the news. I'm
hepimiz tebrik etmek istiyoruz. Bahtlı olun, mutlu olun. Hep tuttuğunuz elleriniz beraber olsun. Şimdi kana versin. Katura kol çalar olsun.
Төркүнүңө ак кушум, башыңа бак консун, жар болсун өзүңө жарашкан. Күтүп тур мынакей кош конуң.
Bir kere kırıldım, bir daha kurulmam. Bozulup döküldüm içime içime.
Stasera mio t'ho.
Kolay, git.
Bir alemim ben benim oyunum.
Ay bravo, kol çağlar bolsun. Çok güzel ya. Sakın.
Hatıralar uslu durmaz.
Gideni gönlünde taşır. Aşk sevmek olmaz.
Böyle gidin.
Böyle yaşamak.
Oo.
Oo.
O da biliyor.
Oo. Oo.
O da seviyor.
Oo. Oo.
Ha niye? Türk şarkılarını ben sizden daha iyi biliyorum yani.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsa.
Ya perfect, perfect. Идеальное попадание.
Evet arkadaşlar, herkese Bişkek'ten ikinci günden günaydın. Dün gerçekten çok eğlenceli ve keyifli bir düğün oldu. Düğünde at kesmişler arkadaşlar adet geleneğince. Onun videolarını ben size, kesim değil tabii ki ama böyle kestikleri atı e, orada çalışan arkadaşlar getirip gösteriyorlar böyle bir adet gele-, gelenek olarak. Ve e, şöyle bir şey varmış, çok ilginç bir şey. Mesela at kesildi, okey, oraya gelen insanlara e, ikram edilecek ama orada atın etini numaralandırmışlar. Örnek veriyorum işte bir numara, iki numara, üç numara diye. Bunun sebebi de e, kız tarafı, örnek veriyorum, en iyi atın en iyi eti olan kısmı bir numaraysa işte onu e, erkek tarafında dünürlerine veriyorlar. İşte iki numarayı belirli, yani o etin neresini kim yiyecek, kime ikram edilecek, bu e, önceden belirlenmiş. Türkiye'den çok farklı düğün geleneği var. Biz gerçekten çok eğlendik. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Cem'cim.
Bizim için özel kuzu kestiler ya, onu söyledim.
Ya Cem bizi andı bak. Bizim için ha evet, onu da söyleyelim. Ahmet güzel hatırlattı. Biz at eti yemediğimiz için normalde hani e, tercih etmediğimiz için e, Aycana'nın ailesi bize özel olarak çok teşekkür ederiz. Çok onur olduk gerçekten. Bizim için kuzu kesmiş arkadaşlar. Biz kuzu eti yedik.
Sırayla ikram ediliyormuş ya.
Ha evet, sırayla ikram ediliyormuş yine aynı şekilde.
Biz almaya çalışırken.
Tam biz aldık böyle hemen. Onlar bize dediler ki işte sırayla adet gereği ikram edilecek dedi.
Bekleyin.
Ama gerçekten buradan bir kere daha söylüyorum. Biz Türkiye'den geldik diye inanılmaz çok hassas davrandılar.
Misafirperverlik.
Ee, inanılmaz çok ilgi alakalılardı. Çok eğlendiğimize dair videolar da var, yarışmalar vesaire falan oldu. Onların hepsini vlogda göreceksiniz. Yani bence mükemmel bir deneyim oldu. Çok da güzeldi. En sonda da böyle herkes sıraya girmişti arkadaşlar. Herkesin de böyle meşale, maytap gibi bir şey vardı. Herkes böyle yakıyor onu. Gelin ve damat çıkıp oradan gidiyorlar.
Kazandığın hediyeleri de söyledim.
Hediye kazandık yarışmada. Ee, sürahi seti. Ondan <laughs> sonra termos, böyle sıcak termos falan. Ya gerçekten inanılmaz keyifliydi. Tamam, Ahmet'in söylediğini söylüyorum. Arkadaşlar termosu bu videonun altına yorum yapan bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Söz. Onu da göstereceğim. Güzel kaliteli bir termos.
Bardaklı.
Bardaklı, bardaklı kendime alacağım. Onu veremem, kusura bakmayın. Evet abi, o benim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Oo, nasıl издеваешь, что ли, бардак? <laughs>
Bardak da. Skajı Türkiye.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Это из Турции, да?
Da Tursi.
Здесь во, во, во.
Taksideyiz arkadaşlar. Şimdi çok meşhur bir tane Toro diye et restorantı varmış. Önce oraya gideceğiz. Orayı göstereceğim. Sonrasında da beyaz bal, çok meşhur bir beyaz bal var. Onu alacağız. Orada tadım testleri yapacağız. Sizleri seviyoruz. Toro Et Restorantı'nda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burası Bişkek'te çok meşhur bir et restorantı. Farklı bir konseptmiş. İçeri gireceğiz, bakalım neler var. Nasıl bir konsept. Evet, ben şunu yemek istiyorum.
T-bone bu. Görünüyor şu an.
bin üç yüz doksan diyor. Ortalama yedi yüz sekiz yüz lira herhalde. Bakalım nasıl gelecek.
T-bone bu.
Evet, Toro'dan çıktık Ahmet. Düşüncelerin ne?
Biz T-bone denedik. Gayet güzel ve lezzetliydi ki dünyanın birçok noktasında yedim ben. Burası gerçekten iyiydi. Tavsiye ederiz.
Ben de gerçekten çok beğendim. Buraya ikinci gelişim aslında ama e, lamb shank yedim. O kadar çok etkili değildi ama yine iyiydi. Ahmetlerin yediği T-bone bence mükemmeldi. Yer şurası. Evet arkadaşlar, şimdi Bişkek'te çok güzel bir balcıya geldik. beş altı yıl öncesine kadar ben buradan bir kere geldiğimde almıştım beyaz bal. Gerçekten çok iyi, çok etkiliydi. Şurada görmüş olduğunuz üzere Ahmet şimdi sizlere de gösterecek, balların orijinal olduğuna dair sertifikası var. Burası gerçekten yurt dışından gelen ve burada yaşayan insanların kesinlikle bildiği bir yer. Çeşit çeşit ballar var. Balları siz satın almadan önce sizlere tek tek denetiyorlar burada. Çok temiz ve çok güzel bir yer. Şimdi göreceksiniz zaten çeşitli çeşitli ballar olduğunu. Buradan birkaç tane hediye alacağız hepimiz. Öncesinde de tadacağız. Beğendiğimiz hangi bal varsa bunları alacağız. Hadi bakalım, bal testimiz başlıyor. Bu beyaz bal arkadaşlar.
On kilo mu?
Güzel. Serhat, ne düşünüyorsun?
Ben hiç bal yemem.
Evet arkadaşlar, biz bu kadar bal aldık. Beyaz bal ve ahududulu bal çocuklar için aldık. Şimdi bakalım bunlar ne kadar çok. Şu küçük olanlar ortalama iki yüz elli üç yüz gram arası. Altındakiler de yarım kiloya tekamül ediyor. Şimdi bakacağız. Burada çeşit çeşit böyle ballar var. Hepsini tattırıyor.
Ama biz hepsini tatmadık. Evet arkadaşlar, ortalama dört buçuk beş kilo bal aldık. iki bin beş yüz som civarı para verdik. O da bin yüz bin yüz elli lira falan yapıyor. Gayet güzeldi. Ee, farklı farklı çeşitli ballar aldık. Burada böyle yerel halk pazar açıyor arkadaşlar. Bahçelerindeki meyveleri falan getirip burada satabiliyorlar. Evet arkadaşlar, güzel bir Bişkek tatilinden sonra eve dönme, İstanbul'a dönme vakti geldi. Şimdi burada saat ortalama gece iki otuz. Bişkek'e her şey için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir zaman geçirdik. Yeni serüvenlerde, yeni vloglarda, yeni ülkelerde ve yeni şehirlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bildirimleri açıyoruz, abone oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşüyoruz.